Hello guys. Bugün ne oynuyoruz?
Bugün Sackboy oynuyoruz.
Adını bilmiyorum, onu söylüyorum. Başla hadi. Çarpıya bas. Arkadaşlar bunu PlayStation'dan yatarak oynuyorum.
Bölümlerde bu mavi yuvarlaklardan toplamamız gerekiyor.
Biz size ilk olarak taktikleri falan da öğreteceğiz. Çok güzel taktikler olacak. Ama ilk amacımız şu. Birbirimiz...
Ekip ruhu çok önemli bu oyunda.
Hayır. Ama mesela FIFA sevmiyorsanız eğer iki kişi oynanacak yani. Çok güzel bir oyun. Yukarı çıkıyorum ben. Aa! Bunda mesela arkadaşlar umarım çok kişi Sackboy oynuyordur. Belki arkadaş eklersiniz. O arkadaşın... Aman gel.
Ya da arkadaşınız arkadan dursun.
Amacımız tek bir kişiyle oynamak. Yani hiç ölmememiz gerekiyor ikimizin de. Bu oyunu en azından 50 kez oynadım. Aa! Oyun bıkmış bizden, artık şeyi göstermiyor. Aa! Aha. Şimdi size çok güzel bir hareket öğreteceğim. Buna ölmeme hareket diyoruz. Gelsene. Öldün değil mi? Birazcık kendim oynayasım var. Sana şunu... Aa! Beni neden almadın? Gel. Öleli 6-7 ay oldu. Bundan şöyle gidilir. Allah. Mesela bunu arkadaşlar çok kişi bilmez. Ben burada bunun kuyruğunu çakacaksın böyle. Haşatını çıkarıyoruz. Gel şunu almayalım mı? Ben bu oyunu en azından 15 kez oynadım. Umarım çok kişi Sackboy oynuyordur. Bence çok güzel bir oyun. Aa. Komba. Var ya, ben ona tutmaya başlamışım. Sen neden konuşmuyorsun? Korktun mu?
Şu tarafa gitmedik.
Oraya gidecektik, doğru. Oraya ben giderim. Ama birkaç ay sonra. Arkadaşlar bunu yapacağım biliyordum. Beşinci çok zor ama. Gelsene. Oha, Öldüm ya ben? Ama ben ölmedim orada. Arkadaşlar yalancı bir oyununuz varsa anca bu olur. Herkes bir kez ölecek dedik.
Beni aşağı atmazsan ölmem aslında.
Ben aşağı atmadım arkadaşlar. Çok güzel bir... Heh. Onu almayı planlamıyorum. Amacımız oyunu.
Aşağıda bir yer var. Aşağıda bir yer var.
Hiç umurumda değil. Bir şey olmaz orada zaten, orayı ben geziyorum. Böyle gideceğiz. Aa, ben bunu en sevdiğim kısım. Ateşlenirken saldırı. Bana eskiden dağcı derlerdi, biliyor musun?
Bilmiyorum, harikaymış.
Ama çok haşatını çıkardı bu canavar ağabeyimiz. Bunu öldürmemiz gerekiyor. Öyle ölmediğini anlayamamış o. Bak böyle ölüyor. Şimdi tabii ki de ben atlayabiliyorum. Onu orada bırakıyoruz. Ya! Ama gel şuraya hadi. Arkadaşlar hiç ölmedik, merak etmeyin siz. Ah! Hoppa. Come on. Aslında oraya çıkmayı hiç düşünmemiştim. Oo, burası çok iyi. Oh! Hadi gel.
Ben kayboldum.
Çarpıya bas o zaman. Oo. Gel. Amacımız hiç ölmeden bitirmek dedik de 50 kez öldük. Hepsini dolduruyorum arkadaşlar. Ben videoda ara verdim. Oha ama. Bak çok sinirlendiriyor bu.
Şu yukarıya çıktık mı? Bak burada bir şey.
Orada bir şey yok, orada bir şey yok.
Emin misin?
Eminim. Senin gelmeni bekliyorum burada. Hadi. Bu videoyu aslında 3.
Allah.
kez çekiyorum. İşime geldi var ya. Hop. Kazandım. Şu. <laughs>